Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber ne yapıyoruz? The Baby in Yellow oynuyoruz. The Baby in Yellow'u bitirmeye çalışacağız arkadaşlar. üç perdeden oluşuyor. Toplam dokuz bölüm. Arkadaşlar oyunu çok biliyorum. Çok az da olsa biliyorum. <laughs> Yani ne az arkadaşlar, şaka yaptım. Oyunu iki kere bitirdim. Bugün bugün bitirdim. Dün de bitirdim. Bugün bitireceğim mi bakalım. Arkadaşlar oyun çok kolay aslında. Eskiden sadece bir perde vardı. İkinci iki perde yaptılar. Aynı anda iki ve üçüncü perdeyi de yaptılar. Hadi Pikmins. Bak, Pikmin'la ilgili bir bölüm de var. Onu da göstereyim. Pikmin. Ama bir tane daha adı var. Onu da göstermeyeyim. O kadar da yapmadım. Zaten oynayanlar biliyor. Daire on burada. Saksının altına bakalım. Evet. Bebe geldi. Bebeği görüyoruz. Burada jumpscare gibi bir şey geliyor. The Baby in Yellow yazıyor ve The Baby in Yellow'un burada işareti var. Reklam değildir. Şu şuna bir kıyafet de giydirelim. Böyle mükemmel bir kıyafetimiz var. Bakıcı adım zamanı çocuk öyle mi düşünüyorsun? Sarılı bebek birinci perde ikinci sahne. Buzdolabından biberonumuzu alalım. Buzdolabımızdan biberonumuzu al bebe. Şimdi altını değiştireceğiz bebeğin. Altını değiştirelim. Bunu uyutalım şimdi. Birinci gece çok kolay aslında biraz. Bir şeyler oluyordu gibi hatırlıyorum birinci gecede ama. Ne yapalım direkt. Tamam. Masal kitabına bul otur. Kapımızı kapatalım. Masal kitabımızı alalım oturalım arkadaşlar. Prens ve kedi kıyı boyunca uzak diyarlarda tepesinde karanlık yıldızlarla prens derin uykudaydı. Bir kedi yatağına atlayana kadar gizli bir bahçe buldum, dedi kedi büyük bir zevkle. Heyecanla dışarı koştular. Geceleyin kaşifler. Altın bahçe kapısından geçtiler. Güzel ağaçlara bak. Güzel çakıllı yol boyunca yürüdüler. Rengarenk çiçeklere bak. Muhteşem akan çeşmenin yanından geçtiler. Dans eden suya bak. Bak bak bak. Ama prens bahçeyi sevmedi ve ağaçları tekmelemeye başladı. Çiçekleri kazdı, çitleri tuttu ve tüm yaprakları söktü. Zevk için her şeyi mahvetti. Kedi korkuyla izledi. Ne büyük hata yaptım diye bağırdı kedi. Onu asla buraya getirmemeliydim, dedi ve masal orada bitti. Şu yanına peluşumuzu da koyalım. Evet, ebeveynleri bekle ve kanepede T V izle. Şuradan bir tane silahımızı alalım. Ben silahsız olması olmam mı bir?
Bebek ağlıyordu sanki bu gece. Evet, bu gece bebek ağlıyordu sanki. Evet. Doğru tahmin etmişim. Kapat şunu arkadaşlar. Gel bebe gel. Ne oldu? Tamamdır. Oğlum bebe neredesin lan? Birisi kapıyı mı zorlamaya çalışıyor? Bebeği uyut, tekrar bebeği yatağa götür. Bebe yat artık bebe. Çabuk kapıyı kapat. Sen kapını niye açıyorsun? Bunun deliği var lan, kapıyı açıyor. Bundan sipariş edeceğiz. Şöyle bak, uyandı şimdi, sipariş etti. Ve bitti arkadaşlar. Şimdi kapı çalacak. Biz kalbede rahatlarken. Galiba. Evet. Birinci geceyi bitirdik. Gayet güzel. Ama oyun zor arkadaşlar. Biraz evet zor oyun. Uzun sürüyor hatta. Yani bir buçuk saatte zor zor bitirenler var. Ama benim gibi hızlı bence oynayamazlar yani. Ben daha hızlı oynuyorum. beş dakikada birinci geceyi bitirdik. O da yani uzun biraz. Asansörde falan bekledik. O yüzden biraz uzun sürdü. Yoksa istesem hızlı oynarım. Bu arada, bu arada arkadaşlar İtalyan bilekliği olanlar yoruma benim var diye bir yazsın bakalım. Kimlerin var kimlerin yok. Reklamımızı geçelim. İkinci gece çocuk gülerek bak bak komik değil mi? Bak hiç sana bunu yapma demiştim. Sarıda bebek ikinci perde ikinci sahne. Daha ikinci perdede değiliz. Bebe nerede lan? Ha, bebe film izliyordu. Bunu biliyoruz. Biberon'u bulacağız. Ya burada olacak. Ya burada. Ee, bebe. Adam ol. Pırt yap hemen zaten.
Burada jumpscare atacak galiba. Ha, burada bez kaçıyor. Hı. Ha, yine burada jumpscare atacak lan. Ya sabır. Bak bak bak. Ay sen şimdi ben seni göreceğim. Baba bak şimdi olacak. Deli. İngili mingili kukuki kukuki dingili mingili. Bebeği uyut, bebeği yatağa götür. Seni alalım. Tekrar buradan abicim. Prens ve tavşan. Tavşan ziyarete geldiğinde prens oyun zamanı dedi. Ama büyük kırmızı gözleri onu korkuttu ve kalmak istemedi. Hızlıca çıkışa doğru minik tavşan zıpladı. Prens hemen arkasından koştu ve onu durdurun diye bağırdı. Karanlık koridor... Bebe bak sen çok oldun ha. Karanlık koridorlarda onu kovaladı. Hop hop hop. Amansız boş bir kaçış. Hop hop hop. Sarayın içinde döne döne bir görünüp bir kayboluyordu. Hop hop hop. Prens onu yakalamaya, yakalayamadı. Yüreği öfkeyle doldu. Tavşan kapıdan dışarı çıktı ve yolda gözden kayboldu. Prens bağırdı. Yeni arkadaşlara ihtiyacım var. Daha çok şimdi başka. Ben getireceğim sana merak etme. Ben getireceğim sana merak etme sen dedi. Sevgi dolu şefkatli annesi. Hadi bebe görüşürüz. Allah rahatlık versin. Bunu aşağı atacağım bak şimdi peluşu. Değil mi? Yok, üçüncü gece atıyor galiba. Heh, bizim tost makinesi geldi. Ver abim tost makinemi. Alalım üstüne koyalım. Bak attı işte. Bebe uyandı bak. Bu gece ne oluyordu ya? Bir şey olmadı sanki bu gece. Öyle hatırlıyorum. Hı. Bütün olanlar bu gece olacak işte.
Bebeğinin altını değiştirirken bize jumpscare atacak.
Skriniar, Quantum'la maçın performans canavarı seçtik biz. Yani hiç oyunun merkezden e, geliş
Üçüncü gece bakıcı gece tatlı rüyalar. Çocuk sana rüyalarımı göstereceğim. Sarılı bebek üçüncü perde üçüncü sahne. Şimdi şimşek çakacak. Bebe uyandı. Bebeği bul diyecek şimdi. Bebe. Çık ve kapıyı kapat. Rahatla. Şimdi rahatlatacak işte bizi. İşte şimdi şey yapacak ya. Şey yapacağız ya, tost yapacağız ya, bizi rahatlatacak. Ben çok sevmiyorum zaten tost. İçine bir şey koymamıza gerek yok. Bir turşu ekleyelim. Oğlum koyduk ya turşuya. Sabır. Tipe bak. Atamıyoruz da. Bizi getirdiği yere bak Allah aşkına. Bak şimdi biberon burada olacak. Erkek ulaşılamaz bir durumda. Evet, orada değil. Şura şura şuradan gidiyoruz. Şöyle şöyle biraz dolanalım. Şimdi gidelim. Hop, ver biberonu. Nerede? Heh. Ee, kapı nerede ya? Kapıyı bulma biraz zor. Hı. Dokuzuncu daireden çıkacağız. Yo oğlum, o kadar ses çıkmıyordu. Ha, şimdi olanlar olacak işte. Yanına bir cincik yaklaşınca hemen şey yapacak, jumpscare atacak bak. İyi izle. Şimdi acil durum camına kırmamız gerekiyor. Oğlum biz bu bebeği palyaço yapmadık mı ya? Ha doğru ya. Şey yapmadık. Yedirmedik.
Yani sadece bir bebeğin yaşadığı evde niye acil durum camı bulunur ki yani ya? Nasıl fırladı? İçim rahatladı ya. Bu gece bu yatarken de bir şey olmuyordu galiba. Nasıl olmaz ki? Nasıl olmaz? Okuyacağız. Tamam. Ver okuyayım. Ver okuyayım. Lan cezası. Buna hiç sakine benzemiyor bence. Koyun mu? Elimden atacak bunu arkadaşlar. O yüzden hiç okumayacağım galiba. Ha, elimden atmayacak. Ee, hastur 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 yazacak. İyi geceler. Sana da iyi geceler kardeş. Good night. Evet arkadaşlar. İkinci perdeye başlıyoruz. on dört dakikada birinci perdeyi bitirdik.
This is Crown Childcare, the gold standard in babysitting.
Standart olan Crown Children bir yeni müşteri mesajım var.
Client message. Oh, hello, it's Casilda from apartment ten. Oh, thank you for the last sitter. They went down a treat.
Ya bu deli yine. Ha, çok eğlendik tabii ki canım.
I'm off to the concert tonight.
Küçük prens, evet küçük prens.
And check in on my little prince.
Ne kadar tatlı bir küçük prensiniz var.
Take care.
Hanımefendi.
Ne yapıyorsun sen?